Dinleyin ağalar gelin derdini, bir su dökmez elimize gelinler. Anlatayım el kızının merdini, kaynanaya itaat etmez gelinler. Kaynana söylerse bayrağı çeker, oğlu der ki keşke kalaydım bekar. Üç ay tamam olmadan ayrılmaya çıkar, bir seneyi tamam etmez gelinler. Hele çiftçiysen davarı malı altın bilezikle dolmazsa kolu, kaynanaya der daha tarlanın yolu bahçeye bağda gitmez gelinler. Sabahleyin kalkmış dodan boyar, Bismillah demeden şeytana uyar. Her yerde telefon ne çabuk duyar, nerede düğün bayram orada gelinler. Oğluma söyleyeyim seni boşasın, kaynana kaynata serbest yaşasın. Bacağın bir karış zehir şişesin, nasıl ayrılmalı söylen gelinler. Oğluma söylerim sözümü tutmaz, klibik başkanı olmuş defterden çıkmaz. Gelin hanım olmuş yataktan kalkmaz, saat ona kadar yatan gelinler. Bir şey geçti gitti ya aklımdan. Kadir kıymet bilmez olduk. Ağlayan yaşlı gözleri el uzatıp silmez olduk. Hasta olsak bilen olmaz, kapımızı çalan olmaz. Böyle Müslümanlık olmaz, birbirimizi sevmez olduk. Senede iki bayramda, düğünlerde, halaylarda, zaman geçerken yollarda hiç kimseyi sevmez olduk. Bütün millet yolda yürür, onları melekler görür. Allah'ın selamını verir, bir selamı almaz olduk. Büyüğü küçüğü görmez, elinden telefon inmez, saygı sevgi nedir bilmez, bunları da görmez olduk. Yalan yanlış varsa söyle, dünyanın düzeni böyle. Aşık Ömer doğru söyle, iyi kötü bilmez olduk. Emmi dayı bir arada yaşardık, kardeş kardeşi görmüyor şimdi. Komşumuzun her derdine koşardık, bir hatıra bile sormuyor şimdi. Duvarlar kerpiçti, damımız çorak, evin ortasında eski bir direk. Sobada pişerdi bir kuru çörek, fakire bir lokma vermiyor şimdi. İnsanlar değişti, hoş sohbet bitti. İnek, dana, tavuk ne varsa sattı. Eli ekmek tutan gurbete gitti. Gençlerimiz köyde kalmıyor şimdi. Köyde kaldı üç beş tane ihtiyar. Hatırını sorsan bin bir intizar. Eskiden yağardı dam boyunca kar, çarıklığa kadar yağmıyor şimdi. Teşekkür ediyorum hepinize de.
Teşekkür ederim.